Birçok insan özellikle yaş ilerledikçe diz, dirsek ve eklem ağrılarından şikayet eder. Çoğu kişi bunu yaşlanmanın doğal bir sonucu olarak görse de aslında vücutta eksik olan bazı vitamin ve mineraller bu ağrıları tetikleyebilir. Diz ağrıları kalsiyum, D vitamini ve demir eksikliğinden kaynaklanabilir. Eğer bu eksiklikler zamanla giderilmezse kireçlenme ve eklem iltihabı gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Ancak bu ağrıları hafifletmek için doğal ve etkili bir tarif var. Bu videoda evde kolayca hazırlayabileceğiniz eklem ve diz ağrılarını hafifletmeye yardımcı olan özel bir smoothie tarifini paylaşacağız. Eğer siz de doğal çözümlerle sağlığınızı desteklemek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Şifalı Doğa kanalımıza abone olarak doğal sağlık yöntemlerini keşfetmeye devam edebilirsiniz. Eklem ve diz ağrılarının nedenleri. Diz ve eklem ağrıları genellikle aşırı kullanım ve kas dokularının yıpranması, kemik yoğunluğunun azalması, D vitamini ve kalsiyum eksikliği, enflamasyon ve eklem sıvısının azalması, kötü beslenme ve hareketsizlik nedeniyle oluşur. Eğer bu ağrılar bir haftadan uzun süredir devam ediyorsa mutlaka bir doktora danışmanız önerilir. Ancak erken dönemde önlem almak ve eklemleri desteklemek için güçlü bir doğal tarif hazırlayabilirsiniz. Diz ve eklem ağrılarını hafifleten doğal smoothie tarifi. Bu tarif anti-enflamatuar özelliklere sahip, eklemleri güçlendiren ve ağrıyı hafifleten güçlü bileşenler içerir. İçeriğinde bromelin, C vitamini, magnezyum ve silikon gibi kemik sağlığını destekleyen önemli besinler bulunur. Malzemeler: iki küçük bardak doğranmış ananas, bir bardak yulaf ezmesi, iki bardak su, bir bardak taze sıkılmış portakal suyu, bir çubuk tarçın, bir tatlı kaşığı doğal bal. Hazırlık aşamaları: bir tencereye su ve yulaf ezmesini ekleyin, birkaç dakika pişirin. Yulaf lapası tamamen piştikten sonra soğumaya bırakın. Portakal suyu, pişmiş yulaf, tarçın, doğranmış ananas ve balı blendere ekleyin. Tüm malzemeleri iyice karıştırın. Pürüzsüz bir kıvam elde etmek için gerekirse biraz su ekleyin. Nasıl tüketilmeli? Bu smoothie'yi her gün düzenli olarak içmek eklem ve diz ağrılarının hafiflemesine yardımcı olabilir. beş gün boyunca düzenli tüketildiğinde etkisini hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu doğal çözümü denediniz mi? Eğer siz de eklem ve diz ağrıları için doğal bir çözüm arıyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Sonuçları bizimle yorumlarda paylaşın. Doğal sağlık ve şifa dolu tarifler için Şifalı Doğa kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Videoyu beğenmeyi ve sağlığına önem veren sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.